Gözler kalbin aynasıdır ya da dünyanın en güzel gözleri eşeklerdedir. Gözler bugüne kadar birçok şarkıya konu oldu. Hiç şüphe yok ki güzel bir çift göz insanları fiziksel anlamda bir adım öne çıkarıyor. Bu videoda izleyeceğimiz insanlar ise göz güzelliği kavramını bir adım daha öteye taşımış, dünyada eşi benzeri olmayan gözlerin sahipleri. Gözlerle ilgili başka şarkılar aklınıza geliyorsa yorum olarak yazın. Bir ay sonunda en çok beğeni alan yorumun sahibine küçük bir hediyemiz olacak. Bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. AZU. AZU, Hindistanlı 10 yaşında bir erkek çocuğu. Gözleri aslında yeşil ama normal bir yeşil gözden farklı olarak sarı ve gri karışımı renge sahip dokusu onun gözlerini özel kılıyor. Gözünün renkli kısmının dışındaki koyu hare ise gözlerine daha da güzel bir görüntü katıyor. Ping. Japonyalı bu küçük çocuğun adı Ping. Muhteşem güzellikte yeşil gözlere sahip ama onu özel kılan gözünün tamamının yeşil olması. Göz bebekleri de buna dahil. Bilinen herhangi bir görme problemi de yok. Avustralyalı küçük kız. Bu kız dünyanın en güzel gözlü çocuklarından biri. Bu fotoğrafı çeken fotoğrafçı bile bu kızın adını bilmiyor. Kocaman masmavi gözleri onun internette okyanus gözlü kız olarak anılmasına yol açtı. Arap dansöz. Arap kökenli bir dansçı olan bu kadın da adı bilinmeyenlerden. Kahverengi güzel gözlerinin kenarlarındaki yeşil ayrıntılar gözlerini özel yapıyor. Bu kadını televizyonda ya da filmlerde göremedik henüz. Ama birçok fotoğrafçının sitesinde resimlerini görebilirsiniz. Afrikalı kız. Sudan'da yaşayan bu kızın gözleri mavi ile yeşilin karışımı bir renkte. Adeta oyuncak bir bebeğe benziyor ve büyüdüğünde bugün olduğundan daha popüler olması bekleniyor. Adrian. Afrikalı Adrian parlak, açık mavi gözlere sahip. İlk bakışta lens gibi gözükse de tamamen doğal. Söylediğine göre diğer çocuklar onunla gözlerinden dolayı alay ediyorlar. Fakat büyüdüğünde bu gözlerinin avantajını fazlasıyla yaşayacağı kesin. Bal gözlü çocuk. Bu çocuk ten rengiyle kontrast oluşturan, oldukça ender görülen bal rengi gözlere sahip. Bu özelliği sayesinde gelecek yıllarda kendisini popüler moda dergilerinde görebiliriz. Yeşil gözlü kardeşler. Bu iki kardeş dünyanın en güzel yeşil gözlerine sahipler. Aslında dünya nüfusunun sadece %4'ü yeşil göze sahip ama bu kardeşlerin gözleri çok daha nadir ve özel. Küçük çocuğun gözlerine bir bakın. Başka bir dünyadan gelmiş gibi değil mi? Afgan kız. Birçok yerde gördüğümüz bu fotoğraftaki kız yıllarca Afgan kız olarak bilindi. Fakat en sonunda uzun uğraşlar sonucu araştırmacılar kızı bulmayı başardı. Gözlerinin rengi, güzelliği ve bakışlarındaki derinlik bu kızı ve fotoğrafı çok özel yapıyor. Yeşil gözlü kız. Bu fotoğraftaki kız içinde gri tonlar da bulunduran yeşil gözlere sahip. Gerek göz renginin eşsizliği, gerekse göz şeklinin mükemmelliği ile bu kız da dünyanın en güzel gözlerine sahip 10 insan listemizde yer almayı hak ediyor. Birbirinden ilginç videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.